Alo anne.
Ya anne, ben bu omleti nasıl yapacağım ya?
Sen bu karnıyarığı nasıl yapıyordun? Domates mi koyuyordun? Ne yapıyordun ya?
Anneciğim ya, babam bana bir 300, böyle bilemedin 600 lira gönderebilir mi ya? Çok iyi olur vallahi.
Ha anne, senin aldığın o beyaz nakışlı bluzu mu giyeyim yoksa gri mi?
Anne, sen 8-9 ay önce köfte gönderdin ya bana. He, ben onu yesem bir şey olur mu?
Anne, bana tetanoz aşısı yaptırmış mıydık?
Anne, çok canım acıyor.
Peki benim herhangi bir şeye alerjim var mı?
Ben Ahmetsiz ne yapacağım?
Ha anne, çok ağlıyor. Ne yaptıysam susmadı. Nesi vardır sence?
Anne, <coughs> senin o ben hastayken yaptığı bir bitki karışımı vardı, o neydi?
Anne şimdi ben bu düne gidiyorum ama çeyrek mi takayım para mı takayım ya?
Anne, bu tarçınların son kullanma tarihi oluyor mu?
Anne ya, siyahlarla beyazları aynı makinede yıkasam bir şey olur mu cidden?
Anneciğim ya, yanmış omlet yenir mi?
Anneciğim, en sevdiğin çocuğum benim değil mi?
Anne, şimdi biz bir video yapıyoruz annelerimize hala sorduğumuz sorular diye. Ben sana neler soruyordum ya?